Almanya'da yaşayan Türk vatandaşı, çifte vatandaş veya mavi kartlı vatandaşlarımız geleceğe yönelik bin bir ümitle kurdukları evliliklerini çeşitli sebeplerle sonlandırabiliyorlar. Bu vatandaşlarımız Almanya mahkemelerine müracaat ediyorlar ve buradan boşanma kararı alıyorlar. Bu boşanma kararını aldıktan sonra Türkiye'de bunu tanıtmıyorlar. Diyorlar ki otomatik olarak Türkiye'de zaten bu geçerli. Böyle bir inançları var. Maalesef öyle değil. Bu alınan boşanma kararları Türkiye'de otomatik olarak geçerli değil. Çünkü Türkiye'nin hakimiyet alanında verilmiş, Türk mahkemesi tarafından verilmiş bir karar değildir. Bu nedenle de Türkiye'de geçerli değildir. Bunun yapılabilmesi için Türk adli veya idari makamı tarafından kanuna ve mevzuata uygun olarak bunun tanınması gerekir. Yani anerkennung yapılması gerekmektedir. İşte bu videoda adli ve idari yoldan gerek Türk vatandaşlarımız, gerekse çifte vatandaşlarımız, gerekse de mavi kartlı insanımızın bu boşanma kararlarını Türkiye'de nasıl tanıtacaklarını kısaca izah etmeye çalışacağım. Videomuz başlıyor. Tanıtma prosedürünü anlatmadan önce hemen vatandaşlarımızın yaptığı hataları bir sıralamak istiyorum. Özellikle bu kararların tanıtılmaması halinde ne olur Türk hukuku açısından bunu hemen size izah etmeye çalışayım. Birincisi, şayet bu boşanma kararı Türkiye'de tanıtılmasa, Türk hukuku açısından geçerli olmazsa, her şeyden önce Türkiye'de halen evli gözüktüğünüzde yeniden evlenmek istediğiniz takdirde siz yeniden evlenemezsiniz. Çünkü nüfus müdürlüğü veya konsolosluklar size evlenme ehliyet belgesini vermez. Bu şekilde de evlenme ehliyet belgenizi alamadığınız için de ne Türkiye'de ne de Alman evlendirme memurlukları önünde evliliğinizi yapamazsınız. İkincisi, mirasa ilişkin siz yurt dışında boşanmanıza rağmen hala Türkiye'de evli gözüktüğünüz için vefatınız halinde sağ kalan eş, boşanmanıza rağmen sağ kalan eş hala sizin mirasçınız olacaktır. Evet, bu daha sonradan belki itirazla veya açılacak davalarla düzeltilebilir ama bu mirasçılarınıza bırakacağınız bir zorluk olacaktır. Üçüncü olarak maalesef bunu tecrübemle söylüyorum. Çok uzun yıllar sonra geliyorlar bize bu kararların tanıtılması için. Tabii ki uzun yıllar geçince eşler arasındaki irtibat veya ilişki de kesiliyor. O diğer eşin nerede oturduğu, hangi ülkede bulunduğu bilinmiyor. Dolayısıyla da bu tanıma işlemi gerçekleşmiyor.
Gerçekleşmeyince de bayağı zorlu, uzun süreçli ve masraflı bir yola girmek zorunda kalıyoruz. Onun için hemen tanıtılmasını tavsiye ederim. Diğer bir sebep de özellikle bayanlar açısından bayan boşanıyor ama Türkiye'de hala evli gözüktüğü için kocasıyla evliliği devam ediyor ama kendisi Almanya'da mahkeme önünde boşandığını düşünerek yeniden bir ilişkiye giriyor. Başka bir evlilik yapıyor. İmam nikahıyla evleniyor mesela veya tamamen gayri resmi bir ilişkiye giriyor. Buradan da bir çocuk dünyaya gelmesi halinde bu çocuk babası adına değil, halen Türkiye'de evli gözüktüğü için bu kişinin, yani boşandığı eşinin adına, onun nüfusuna kaydediliyor. Diğer bir sebep de yine bayanlar açısından, bu özellikle mavi kartlarda çok geliyor bana ve Türk vatandaşları için de geçerli. Şimdi siz Almanya'da boşandınız ancak Türkiye'de hala evli gözüktüğünüz için ister aile kütüklerinde isterse mavi kartlar kütüğünde bayan hala boşandığı eşin soyadını taşıyor. Onunla ilgili ya nüfus cüzdanı var ya da mavi kartı var. Dolayısıyla Almanya'da yetkili makamlar önünde boşanmış kızlık soy ismiyle bulunurken Türkiye'de boşandığı eşinin hala evli olduğu soy ismiyle devam ediyor. Bu durumda iki kimlik arasında çelişki oluşuyor ve zorluk yaşıyorlar. Bu nedenle tanıtılması çok önemlidir bu kararların. Peki tanıma prosedürü nasıl olacak? Ben hemen söyleyeyim. yirmi dokuz Nisan iki bin on yedi tarihine kadar biz Türk vatandaşlarının ve çifte vatandaşlarının tanıma kararlarını mecburen sadece Türk mahkemesinde, yetkili Türk Aile Mahkemesi'nde tanıma davası açarak tanıtabiliyorduk. Bu ya tek taraflı oluyordu ya da iki taraflı. Yani tek yetkili makam aile mahkemeleriydi. Ancak yirmi dokuz Nisan iki bin on yedideki kanun hükmünde kararnameyle Nüfus Hizmetleri Kanunu'na yirmi yedi A maddesi eklendi ve dendi ki idari yoldan da bunlar tanınabilir. Ancak bunun için bazı şartlar koydu. Mutlaka eşlerin anlaşarak beraber başvuru yapmaları gerekiyor. Yani iki taraf anlaşarak yetkili nüfus müdürlüğüne veya bağlı oldukları konsolosluğa gidip bunu beraber başvuru halinde, biraz sonra açıklayacağım evraklarla birlikte başvuru yaptıklarında idari yoldan dava açmalarına gerek kalmadan tanınması mümkün oldu. Tabi burada şart birlikte başvuru ve anlaşma olması gerekiyor. Daha sonra yönetmelik ve talimat çıkardı İçişleri Bakanlığı. Dedi ki eğer tek taraf başvurabilir, başvurduğunda Karşı taraf, yani boşandığı eş de doksan gün içerisinde gelip başvuruyu kabul ederse, illa aynı konsoloslukta olması veya nüfus müdürlüğünde olması şart değil. Çünkü sistemde görünüyor. Başka bir nüfus müdürlüğüne veya konsolosluğa gidip evet bu başvuruyu ben de tanıyorum, ben de başvuruyorum dediği anda iki tarafta tanınmış oluyor. Ama bunun doksan gün içerisinde olması gerekiyor. Eğer doksan gün içerisinde başvuru olmazsa o zaman sizin başvurunuz reddedilmiş sayılıyor. Veya başvurdunuz redde edilebilir. Yani başka bir şartı yerine getirmediğinizden komisyon reddedebilir bu tanımayı. Dediğim gibi şayet anlaşma varsa hiç mahkemeye gitmeden bu iki bin on yedi yılındaki mevzuat değişikliğinden sonra başvuru yapmak mümkün. Diğer bir dava açmadan tanıtabilecek gruplar bu iki bin yirmi yılındaki kanun değişikliğinden sonra otuz Ağustos iki bin yirmi tarihindeki yönetmelik değişikliğiyle de mevzuata geçti. Buna göre Türk vatandaşı, başvuran Türk vatandaşı eğer karşı taraf ölmüşse veya karşı taraf tamamen yabancıysa, Türk vatandaşı, çifte vatandaşlık veya mavi kart hakkı yoksa o zaman Türk vatandaşı tek taraflı başvuru yapıp bu boşanma kararını tanıtabiliyor idari yoldan. Bunların da dava açması gerekmiyor. Diğer bir grup da mavi kartlar. Bunlarla ilgili daha önce bir video yapmıştım. İsterseniz şuradan linkini vereyim. Oradan tekrar dinleyebilirsiniz ayrıntılarını. iki bin on iki yılındaki mavi kartlarla ilgili kanun değişikliğinden sonra otuz Nisan iki bin on üçte İçişleri Bakanlığı mavi kartlar kütüğünün oluşturulması ve bu kütükteki olayların, nüfus olaylarının nasıl işleneceğine dair bir yönerge yayınladı ve bu yönergede dedi ki mavi kartlı kişinin tek taraflı olarak başvurması halinde tanıma tenfiz yapmasına gerek kalmadan idari yolla nüfusa boşanma kararı işlenir diye bir hüküm koydu. Buna göre mavi kartlı tek taraflı dava açmadan bunu tanıtabilir. Ama maalesef o videoda da söylediğim gibi hala öyle yönetmelikle yönergeyi karıştırıyor konsolosluklar ve çoğu nüfus müdürlükleri ve bu uygulamayı yapmıyorlar. Diyorlar ki git öbür eşi de getir. Demin bahsettiğim prosedür gereğince ikiniz birlikte başvurun diyorlar. Ama bu böyle değil. Kısacası mavi kartlılar da normalde yönerge gereğince dava açmadan tek taraflı başvuruyla karşıya ihtiyaç hissetmeden, anlaşmaya da gerek olmadan bu kararlarını tanıtabilirler. Şimdi bu durumda eğer eşler anlaşamıyorsa, karşı taraf ölmüş veya yabancı değilse, yani iki tarafta Türk vatandaşı veya mavi kartlıysa, bir taraf konsolosluğa veya nüfusa başvurmasına rağmen diğer eş doksan gün içerisinde gelmediyse veya tek taraflı veya beraber başvuru yapılmasına rağmen mevzuattaki bir eksiklikten dolayı konsolosluk veya nüfus müdürlüğü, yani komisyon, kurul buna karar veriyor. Eğer bu talebi reddetmişse Bu durumda mahkemeye gitmekten başka çare yoktur. Aile mahkemesine tanınma, yani bu boşanma kararının tanınması için dava açılması mecburdur. Başka da yolu yoktur mevcut mevzuata göre. Peki idari yolla başvuruda hangi evrak gerekiyor? Bunun için sizden istenen aynı davalardaki olduğu gibi Alman mahkemesinin boşanmaya ilişkin kararının aslı veya onanmış bir örneği olması gerekiyor. Buna kesinleşme şerhi verilmiş olması gerekiyor bu karara ve bu karara onun bağlı olduğu mahkemeden veya makamdan apostile alınması gerekiyor. Burada sorarsanız apostile nedir diye bunu anlatmayacağım videonun uzamaması adına. Size şuradan linkini vereyim. Apostile nedir, ne işe yarar? Bunu daha önce bir videomda izah etmiştim. Oradan tekrar dinleyip detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu apostile şerhini de aldıktan sonra hepsini Türkçe'ye çevirttiriyorsunuz ve bunu yurt dışında konsolosluğa akredite olmuş tercümanın tercümesini onaylatıyorsunuz. Türkiye'de yapmışsanız zaten o noterin bağlı olduğu yeminli tercüman yapmışsa noterden onaylatıyorsunuz. Bu kadar. Bu belge yeterli idari yoldan başvurma adına. Ancak siz başvurmak istemiyorsanız tabii ki bir avukata vekalet vermek istiyorsanız avukata vekaletname vermeniz gerekiyor. Peki anlaşma yok. doksan gün içerisinde başvurduk. Diyelim ki doksan gün içerisinde karşı taraf gelip başvurmadı. Dolayısıyla elimizde idari yolla bu kararı tanıtamadık veya red kararı aldık. Bu durumda aile mahkemesine dava açarken bize ne lazım? Demin bahsettiğim idari yolla başvuruda gereken şeyler, yani boşanma kararı, kesinleşme şerhi, apostil şerhi ve bunların tercümesinin onaylanması usulüne uygun olarak bu yeterlidir. Davayı kendiniz açacaksanız ki hiç tavsiye etmem. Çünkü Türkiye'de aile, yetkili aile mahkemesinde dava açacaksınız. Bu davayı takip etmeniz çok zordur yurt dışında oturuyorsanız. Çünkü her duruşmaya gidip gelmeniz gerekir ve kısa da sürmüyor. Çünkü tek taraflı ve çekişmeli bir dava. Eğer karşı taraf yurt dışında oturuyorsa, adresini bilseniz bile bu bayağı uzun bir zamanı alabiliyor bu uluslararası tebligatlardan dolayı. Onunla ilgili de bir video yapmıştım. Neden uzun sürüyor bu davalar diye. Onun da linkini vereyim. Şuradan izleyebilirsiniz. Bu uluslararası tebligatlardan dolayı devamlı duruşmalara gidip gelmeniz gerekir. Bu sizin için optimal olmaz. Size tavsiyem uzman bir hukukçu, bizim gibi Türk hukukunda uzman bir avukata müracaat edip ona bir vekalet vermeniz halinde bu belgelerle birlikte o sizin adınıza davayı yürütecektir. Peki soru şu, denebilir ki Şerif Bey davayı açtık veya idari yolla tanıma yapacağız. Bu boşanma tekrar görülecek mi? Yeniden bir stres yaşayacak mıyız? Şahit bulmamız gerekiyor mu? Hayır, hiçbir şey bulmanıza gerek yok. Tanıma davasında sadece şekli yönden bakılır. Yeniden bir boşanma incelemesi yapılmaz. Zaten boşanma gerçekleşmiştir. Sadece bu Türk hukukuna, Türk kamu düzenine uygun mu değil mi? Bunun kontrolü yapar. İster idari yolla ister mahkeme aracılığıyla olsun. Her ikisinde de bunun kontrolü yapılır ve usule uygun olarak da tanıma gerçekleştirilir. Diğer bir soru da hemen şu sorulabilir. Ya Şerif Bey, çok uzun yıllar geçiyor, aradan tanıtmıyoruz, ihmal ediyoruz. Bunda bir zaman aşımı var mı? Hayır. Aile hukukuna ilişkin, hatta şahıs hukukuna ilişkin olduğu için bu davalar, tanıma davaları herhangi bir zaman aşımına tabi değildir. Her zaman bu davayı açabilirsiniz ve kararınızı tanıtabilirsiniz. Ama dediğim gibi uzun süreler sonra müracaat halinde eşler arasındaki irtibat kopacağından adresi bulamayabilirsiniz. Hangi ülkeye gittiğini bilmeyebilirsiniz. Onun için benim tavsiyem uzun yıllar geçirmeden hemen boşandıysanız, iki bin yirmide boşandıysanız iki bin yirmi bire bırakmayın. iki bin yirmide hemen bunun tanınmasını yapmaya çalışın. Evet, bir konuda daha beraberdik. Sizi aydınlatmaya çalıştım genel olarak. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini de tümü şeklinde açarak bu tip Türk hukuku ile ilgili yeni videolarımızdan haberdar olmanızı tavsiye ederim. Ben yorumlara cevap veremiyorum videoların altında. Ancak sorularınızı veya yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bunlardan yola çıkarak yeni videolar yapabiliyoruz. Çünkü biz avukatız. Bizim çalışma sistemimiz tamamen randevuyla ve ön ödemeli ücrete tabi olarak çalışıyoruz. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler. Saygıdeğer takipçilerim, gurbetçilerimiz, hepsine saygılarım.